Hadi bakalım şöyle X P koridorumuza biz bir gidelim. X P koridoruna kim gelecek? Ee, bir bakayım, Aldous gelecek muhtemelen.
Alanına ulaşacak.
Aldous'la oynayacağız. Karşımızda olacak çünkü takımda Hanabi var. Bunun gold lane'e gitmesi gerekiyor Hanabi'nin. Mantıken tabi. Yani bilmiyorum artık bu oyunda mantık arar mısınız aramaz mısınız? Orası size kalmış arkadaşlar. Oo, Alucard'a bak sen. Şimdi ben ilk yeteneğimi açtım arkadaşlar. İkiyi de açıp saldırgan da olabilirdim. Eğer buraya Aldous gelecekse lane'i ittirmeyeceğim. Aynen buradaymış. Güzel.
Bence yapamazsan savaşta zevk almalısın.
Stack kaybettirdik. Şöyle lane'i ittirmeyelim ki stack alamasın. Ah be, son vuruşunu alamadım. Şöyle lane'i kilitleyeceğiz abi karşımızda. Solo Aldous'u kastırmamanın en mantıklı hareketi budur.
Sen çok zayıf. Senin gibi zayıf biri nasıl?
Lane'i kilitleyeceksiniz arkadaşlar böyle. Son vuruş aldırmayacaksınız.
Bence yapamazsan kalmalısın.
Görmüş olduğunuz gibi. Ah be, o şeyi la bana vurmasana oğlum. Güzel. Buradan rahat rahat kulemizi alabiliriz.
Kur benim, evim senin.
Görmüş olduğunuz gibi Aldous hiçbir şekilde kasılamadı. Gene buradan kilitliyorum abi lane'i. Gelecek çünkü. Devam edecek.
Bence yapamazsan savaş...
O birazdan takıma sövmeye başlar. Öyle tahmin ediyorum. Güzel. Güzel. Devam, vur vur vur. Kafama gözüme her yerime vur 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 vur.
Müsaade et, öteki tarafa erken yok.
Gel gel. Yine aldırmıyorum. Oo, oh, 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 Karina geldi. <laughs> Olsun, sorun yok abi. Şuradan üç milyon alacak, o kötü. Karina'nın geleceğini hiç tahmin etmiyordum. Yukarı oynar diye düşündüm Layla var diye de muhtemelen ben Aldous'u kilitlediğim için orada
Her şeyi yaparım.
şu an sinirlenmiş olabilir. Neyse, sıkıntı yok. Halledeceğiz.
Kaplumbağayı katletti.
Geliyorum hemen oraya.
Düşman katledildi.
Geldim. Tut onu. Ah be. Burada yine lane'i vermeyelim abi Aldous'a.
Zavallı. Niye kaderine boyun eğmiyorsun?
Kitle beni, kitle beni. Al onu, aldın mı? Helal olsun kardeşim.
Bence yapamazlar.
Ee, buradan alamayacaksın.
Almalısın.
Lan çıktı be. Çık abi, çık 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 çık. Bunu da keseriz.
Çukur benim.
Güzel. Aldous'u yine aldırmayalım abi şuradan. Fiske atacaktım da dedim atmayayım şimdi. Kaçmaz sağa sola da kaçtı. Kaçsın, sıkıntı yok.
Niye kaderine boyun eğmiyorsun ki?
Şimdi bir alacakaranlık zırhı çekeriz Aldous'a.
Bence Famaz'dan savaş dersi <laughs> almalısın. Çukur benim.
Güzel, fiskesini aldık. Kesmeyelim bunu. Güzel. Ya da keselim abi, bu base'e gidecek zaten. Karina'ya görüşüm yok ama şu kule altına dalacağım.
Müsaade et de seni öteki tarafa erken yok.
Gel gel.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Güzel oyundu. Hemen bir base atalım abi.
Takım arkadaşın katledildi.
Vale muhtemelen onu oradan kesecek. Kesti. Mi? Kesemedi. E tamam, bana geliyor kill.
Katledildi.
Öldü. Güzel. Aldous'u oynatmadık. Harika abi. Şimdi ben bu lane'i yarabilirim. Ultiyi atmıştı bu. Dönmüş olabilir belki ama.
Kaplumbağayı katletti.
Hemen bunu aldım ben. Şöyle ikinci yeteneğimizi açalım. Hadi lan, son saniyeler.
Kuleniz saldırı altında.
Tamam, geliyor bu, gelsin, sıkıntı yok.
Çukur için olabilecek her şeyi. Saldır! Her şeyi.
Güzel. Kilitledim gene buraya. Yanda biri var.
Evin sayılır.
Direkt geri kaçtım. Selena ile ikisi gelirse sıkıntı.
Bence Famaz'dan savaş dersi almalısın.
Kanıtsamış'a çıksam mı acaba diye düşünüyorum. Abi kule altına biri girsin. Alalım orayı. Helal sana.
İyi oyundu. Geri çekil.
Lan ulti gene pazara gitti ya.
Kuleniz saldırı altında. Çukur benim.
Güzel.
Kuleniz
Oo, yukarıki lane gidiyor. Ultilere biraz daha dikkat edip atmam lazım.
Kaderine boyun eğmiyor.
Oo, Hanabi beni kesebilir bu arada ya.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Ben bir gene savunmaya yapıştırayım kendimi de. Patates olmayalım.
Yapamazsan savaş da
Hanabi de base'e gitmiş. Güzel. Temiz gold abi. İyi kasılıyoruz burada. Bu build'e bakayım. Tamam, onu bir alalım abi. Ondan sonra savunmaya geçeriz.
İyi oyundu.
Bekle, geri gel, geri gel, geri gel. Sakin ol. Ah be, midi bile ittirebilirmişiz aslında. Gir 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 gir. Franco gelmeden gir. Vur sen, vur vur vur. Çıktım. Öldük abi. Evet. Çok kalabalık geldiler. Evet, ormancı hiç gank atamamış galiba. Ormancımız sıfır üç oynuyor. Bir de Yedi Deniz'in kılıcıyla başlamış. Yani arkadaşlar bu build'ler çok özel build'ler yani. Anlatabiliyor muyum? Böyle build'ler falan yani special bir build olmuş. Bu beni keser abi. Ona hiç bulaşmıyorum. Arkasından Franco geliyor çünkü. Ve Hanabi gerçekten kasılmış. Bak şimdi orada ölecek derken demeye kalmadı bile. Öldü çünkü. Süper, süper abi, süper, süper. Nice. Şimdi şu itemi alalım.
Çukur benim evim sayılır.
Gel gel. Gel kapışak gel. Selena da burada.
Müsaade et de seni öteki tarafa erken yollayayım.
Kestiremiyorum nerede olduklarını şu an. Yeşil'da aynen. Selena'yı göremiyorum ama.
Evim sayılır.
Heh, tamam, Selena'yı da gördüm. Gitti gitti, geri gitti.
Müsaade et de seni öteki tarafa erken yollayayım.
Mid'de fight dönüyor ama Alucard burada, ben de buradayım. Nasıl olacak?
Kaderini boyun eğmiyor.
Kardeş, Hanabi'ye kilitlenin kardeş.
Şeyi yaparım. Her şeyi.
Ha bak, üstlerine hiç bakan yok. Üstlerinin haline bak. Yemin olsun iki item var şurada. Hala mid'le uğraştılar ya orada. Helal olsun. Gidin lan şu yukarıya.
Kuleniz saldırı altında.
Burada olabilirler mi acaba? Yok, güzel. Aldous burada. Aldous'u kesebilir miyim?
Senin gibi zayıf biri
T yüz elli civarında bir şeydir tahminimce. Kesemeyebilirim abi Aldous'u.
Düşman katledildi.
Güzel.
İyi oyundu.
Hadi ya, burada görüş varmış, gördüler ya. Oh, bir de Selena'nın görüşünü de yedik.
Kuleniz saldırı altında. Sen gerçekten çok
Şimdi bunu aldık abi. Ben buradan hemen Midas'ın kılıcını tercih edeceğim.
Müsaade et de seni öteki tarafa erken yollayayım.
Lan nereden nereye takıldım ya?
Düşman katledildi.
Güzel.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşman katlettin.
Tamam, bunu da gitti.
Lord'a saldır.
Lord'a saldır.
Sen gerçekten çok zavallısın.
Tamam.
Saldır!
Geri düşmüşken Lord'u almamız lazım. Güzel damage.
Takımın lordu katletti.
Bravo Alu. Abi şu midi bir türlü yaramadık. Selena'dan dolayı ama yardık şu an. Güzel.
Takımın bir kule yıktı.
Aldous şu alt lane'e gider mi? O lane'i pushlamayacağım abi. Kalsın o lane bir yerinde.
Senin gibi zayıf biri nasıl tanır?
Derken Layla pushlayacak ama o lane'i. İttirmeseydim be yavrum. Bırak gelseler de. Bir fiske ultiyle aralarına dalmam lazım.
Müsaade et de seni öteki tarafa erken yollayayım.
Abi tankımız gitmiyor. Biz niye gidiyoruz? Ne yapıyorsun? Or
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Kötü. Çok kötü.
Takımın bir kule yıktı.
Yardık. Güzel.
Düşman katledildi.
Tamam, bu da gitti.
Düşman katledildi.
Ana abi ne çektiriyorsun be kardeşim? Sakin ol Layla.
İki de iki.
Aha oyun bitti. <laughs> Evet, güzel bir takım oyunu oldu diyebileceğim ama oldu yani, sonunda bir şekilde oldu.
Bizim Layla falan da bayağı vurdu. Aldous'u kastırmamanın olayı bu arkadaşlar. Yani Aldous'u kastırmıyorsunuz, yolunuza bakıyorsunuz. Tertemiz. Bak Aldous gördüğünüz gibi üç dört dört oynuyor. yedi K Gold'da daha yeni gelmiş. Bizim tank yedi K Gold'da zaten. Güzel bir maçtı. Like atmayı unutmayın. Tekrardan selam arkadaşlar. İkinci maçtayız. Şöyle hemen bir gold lane'e doğru bir ilerleyelim. Ama Argus da geliyor inadına. Evet, biz X P lane'e gideceğiz. Karşımızda Kaja olacak. Yani dağılımı çok kötü yaptılar. Aslında Argus'un üst lane'e gitmesi lazımdı. Ulti ile Kaja'yı çok rahat egale edebilirdi. Bakalım ben neler yapabileceğim. Ya da belli olmaz diyecektim. Chu geldi. Evet, ne haber Chu? Önden mi keseceksin? Gel. Gel gel kesersin gel. Gel canımın içi, gel ya, gel ya. Allah aşkına bana bir vur, bana bir vur, beni bir gaza getir, bana bir vur. Buraya gel.
Senin gibi zayıf biri nasıl tanır?
Güzel. Şimdi bu Chu'yu indiririz aşağıya abi, bu kolay.
Zavallı şey. Niye kaderine boyun eğ?
Evet, orada bekliyor, fake'e yatıyor. Biz sanki şeyiz ha. Oyuncu be.
Çukur, evin,
Oyuncu be. Oyuncu be. Ata, attırırım öyle fiskeyi. Şimdi lane'i kapatacağız abi gene.
çukur için olabilecek her şeyi yaparım.
Lan minyon bana değil oğlum, ona vuracaksın.
Zavallı.
Hadi ya, kesemeyeceğim, minyon vurma.
Kaderine boyun eğ.
Oy. Az daha ölüyordum he. Kule altı dal dalarsam alırım diye düşündüm de alamadık ya lan herifi.
Hemen.
Hasarımız yetmedi chat.
Çok zavallısın.
Hemen şöyle bir base. Gidelim ileri. Koş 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 koş. Dört olamayacağız, dört olamayacağız.
Senin gibi zayıf biri nasıl tanınır?
Minyonlar gitti. iki milyon kaybettim oradan. Bir level gitti arkadaşlar resmen ya.
İyi oyundu.
Şimdi şu ikinci baltadan sonra.
Evin
Oo. Tam babako. Turko. Oğlum bu niye ulti açmış lan yengeç için? Turtle'a mı açmak istedi acaba?
çok zavallı.
Çok merak ettim ha.
Bence Famaz'dan savaş dersi almalı.
Turtle'a geri döndü bu adam.
Hazır değil. Çukur benim, evim.
Hadi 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 devam edin. Oho kimse yok. Adamlar turtle'a dönmüş. Ben adamları kesiyorum. Adamlar beni kesiyor.
Takımın kaplumbağayı kat.
Yardım edin.
Bir düşmanı katletti.
Oo hadi be abi, hadi be abi, hadi be abi. Şu burada güzel.
Müsaade et de seni öteki tarafa er.
Keseceğim mi şu, gel. Gel gel kesersin gel. <laughs> Şimdi şu çuğuya hemen savunmayı yapıştıracağız abi.
Takım arkadaşın katledildi.
Bakalım ilk itemi ne çıkıyor?
Bence dersi almalısın.
Ee, galiba şey. Nedir? Yedenizin kılıcını çıkacak. Yan çalıda şurada. Hissediyorum. Şöyle bir kafasını uçayım. Aa burada değilmiş. Arkadaş şey kesiyormuş.
Çukur benim, evim.
Bu adamda ne var? Saflaştırma var. Fiske var. Fiskesini az önce atmış olması gerek ki ben bu adamı az önce rahat kestim. Benim kaç gold'um kaldı?
Bence Famaz'dan savaş dersi almalısın.
sekiz yüz otuz, üç yüz küsür gold kalmış.
Saldır!
Ondan sonra yığacağız savunmayı. Antik zırh mı alsam onu düşünüyorum.
Senin gibi zayıf biri.
Üf, öldüm kanka. Bak ölüyorum ama böyle olmaz.
Çukur benim, evim
Güzel.
Düşman
Şimdi vahşi güç zırhı mı yapsak? Antik zırh mı yapsak?
arkadaşın katledildi.
Ee, bu olabilir. Antik zırh daha iyi gidebilir. Bu çalla. Bu agresif yaptı ama şeyden dolayı mı?
Geri çekil.
Sandan dolayı mı diyeceğim? San aşağıda.
Takım arkadaşın katledildi. İyi oyundu.
Çok kararsız kaldım. Vahşi güç mü?
Öteki tarafa er.
Bunu alalım ya. Vahşi güce dönelim abi. Bu adam base atıyor. San nerede?
Bence Famaz'dan savaş dersi al.
La oğlum. Sen kimi trollüyorsun? Ha at at. Kaçarsın sonra. Bravo.
Senin gibi zayıf
Hayır bir de profesyonel oyuncuymuş gibi böyle base atmalar, trollemeler, fake atmalar falan.
Takım arkadaşın katledildi.
Kankam.
Düşman katledildi.
Sakin ol. Kurban olduğum.
İki de iki. Takımın bir kule yıktı. Düşman kaplumbağayı katletti.
Öz.
Ulti hazır değil.
Lan cana bak.
Katile bağladı.
Kafayı yiyeceğim, cana bak. Belki şu Louis'den hasarı yemeseydim adamı öldürebilirdim ya. Abi ya cana bak. Kurban olayım ya. İşte bizde de Hanzo var. Turtle'a bir gelse var ya orada en az üç kill vardı ya.
Gel zavallı.
Louis'i Mui'yi alayını keserdik. Ah be canını yediğim. Ah be gülüm be. Ah be canım be. Şimdi Ayaz var mı takımda? Yok. Ah ne güzel. Ne ala memleket. Çıkmayın abi Ayaz.
Müsaade et de seni öteki tarafa erken yol.
Fiskesini aldım Word. Güzel abi.
Zavallı şey. Niye kaderine boyun eğmiyorsun ki?
Ulan sen çok ucuz yırttın ya. Bana hala gank gelinmedi, farkındasınız değil mi arkadaşlar? Dakika yedi oldu, full alt lane'deler.
Düşman kana doymuyor. Bence yapamazlar. Savaş da
Bir şansımı deneyeyim dedim. Oo, Louis geldi. Şuradan hemen çıkalım.
Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum biri gelse de çalıyı alsak ya. Şey çalıyı diyorum.
Düşman ikide iki attı.
Kuleyi alsak ya. Ya bu adam beni çok korkutuyor. Keşke ultiyi atmasaydım orada, boşa gitti. Burada minyonları atardım.
Zavallı. Niye kaderine boyun eğmiyorsun?
Bu gelecek. Yandı mı acaba? Güzel base atmış.
Düşman seri katile bağladı.
Hemen base atıyorum abi.
İyi oyundu.
Bak hala Ayaz yok.
Çukur benim, evim
Tigreal'in Ayaz alması gerekir. Adam zaten direkt ilk itemden esaret almış abi. Biz can çalma çıksak neye fayda? Bir kere gelsiniz. Çok güzel olacak.
sen gel.
Heh, hepsi şimdi toplu turtle'a giriyor.
Müsaade et de seni öteki tarafa erken Düşman kaplumbağayı katletti.
Ben fiskiye at. Adamlara baksana abi, biri çalıda bekliyor falan.
Zavallı. Niye kaderine boyun eğmiyorsun ki?
Bunlar ne manyak oyuncular ya. Bizimkilerde hiç icraat yok. Ya, bu ne ya?
Dildin. Kuleni.
Tövbe estağfurullah. Tövbe ya Rabbi.
Takım arkadaşın katledildi. Senin bir Zayıf biri nasıl?
Böyle her şey yolunda giderken bir anda böyle takım sapıtıyor ya, beni çıldırtıyor ya. Hani ben hiçbir şey kızmıyorum. Hani oynayışlarına falan da kızmıyorum da. Ya abi bu nedir ya? Dakika olmuş sekiz, yukarı lane'e gelen yok. Adamlar beş kişi saldırdı üzerime. Bak Turtle'ın orada adamın kaçtı canı siz gördünüz. Çıldırıyorum ya.
Zavallı. Kaderine boyun eğmiyorsun ki.
Ah, San geliyor. Şu ile birlikte. Kuleyi vermiyorlar. Bak adamlar mesela ne güzel kule vermiyor.
Çukur için her şeyi yap.
Bizimkiler gelecek de. Kuleyi savunacak. Çık, araba geliyor.
Her şeyi.
Araba nereye vurdu lan? Ha, şuraya vurmuş. Şimdi bu adama bakayım abi. Baksana adam bak. Ben bu adamı düşürdüm lane'de. Bu adamı oyun oynatmadım. Bu adam bende gold'da öne geçmiş. Gerisini siz düşünün yani.
Buraya kadar. Seri katil. Kuleniz saldırı altında.
Ee,
Çukur benim. Düşman katledildi.
çıktım oradan.
İki de iki.
Abi şimdi bu canlı Lord'a girirsem ölürüm. Çıktım o yüzden.
Susamış.
Ayaz hala yok mu? Ha, bak.
Müsaade et de seni öteki
Ben mi çıkayım Ayaz'ı? Kurban olduğum. Sen de esaret çıkarttık ya.
Kule yıktı.
Yandık.
Takımın bir kule
Yandık ki ne yandık. Bu nasıl bir build? Kardeş sana niye yansıma zırhıyla dalalım ki zaten? Yani takımda büyücü de var yani. E öldün.
Her şeyi yap.
Oğlum bu olay nasıl bana patladı? Bu adam nereden geldi ya?
Geçti.
Az önce bu adamı dövüyordunuz.
Savaş dersi almalısın.
Adam döndü dolaştı bana vurdu. Güzel. Turtle'a saldır, Lord'a saldır.
Kadar.
Nerede Lord'a saldırım yok mu? Yok, tamam. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Şimdi bu iki itemi aldık abi. Güzel, Lord'a saldır, toplan.
Toplan. Senin gibi kim tanır?
Abi gelin toplanın. Argus.
Geri çekil.
Hanzo.
Buraya kadar.
Aklınız. Tövbe estağfirullah.
Çukur ve evin
Alamadık. Vardır arkadaşlar, yemeğinin malını yerler diye. Bak şu an o mal burada bak gidiyor. Şöyle bize doğru geliyor bak. Yani Lord'u alacağımız noktada Argus'umuz var. Dyrroth var.
Müsaade et, bunu öteki tarafa atarken yok.
Sakin ol ya. Araba. Düşman mıyız oğlum? Kaçacağım da.
Kuleniz saldırı altında.
Louis çok fazla vuruyor. O yüzden topukladım abi. Oraya bir Argus'un girip skill'leri yemesi lazım.
Buraya kadar. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz saldırı altında. Bir düşmanı katlettin.
Güzel.
Kuleniz yıkıldı.
Abi direkt fiskiye atarım, hiç acımam.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Louis'den korkarım çünkü.
Saldırı altında.
Karakter inanılmaz güçlü, fazla vuruyor. Güzel. Mid'e gitmişler. Ben de burayı açayım o arada. Çok sıkıntılı bir maç geçti ya şu an.
Olabilecek her şeyi Kuleniz saldırı altında.
Haydi Argus. Süpersin. Bu beni kesebilir mi diye bakıyorum.
Senin gibi zayıf biri nasıl taşır?
Çok güzel. Word abi. Nice.
Katlettin.
İşte o itemi bunun için almıştım aslında. Chu'dan tek yememek için. İyi de oldu yani. Tek atamadı. Oo. Abi helal olsun. Bizim zamanımızda yaptığımız komboları yapıyorlar şu an. Güzel combo ama bu arada.
Senin gibi zayıf biri nasıl? Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Nice. Geldim geldim geldim.
Yapamazlar. Seri katil. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Zavallı şey. Niye kaderine boyun eğmiyorsun?
Lan.
Toplan.
Bir şansımı deneyeyim dedim. Adam kaçtığı cana bak, çıldıracağım.
Gebermeye mahkum. Gerçekten çok.
Bak adamda Ayaz var. Bizde Ayaz yok. Bak sabahtan beri yalvarıyorum. Bak sabahtan beri yalvarıyorum. Diyorum ki Lila'ya bir tane esaret al. Tank'a da diyorum ki bir tane Ayaz al. Bak dakika on yedi olmuş, daha takımda esaret ve Ayaz yok. Doğru. Onur suçlu. Ben miyim suçlu? Bak.
Abi büyü savunma çıkayım. Bir işe yaramayacak ama hadi hayırlısı. Abi şunu almamız lazım. San saniyeler içinde yok eder. Yok ediyor zaten.
Kuleniz saldırı altında.
Saldır.
Düşman lordu katletti.
Orman alam, red alam, mavi alam. Orman alam, red alam, mavi alam.
Düşman katledildi.
Orman alam, red alam, mavi alam. Bir boka yaramayam.
Saldır!
Harita takip etmeye orman oynayam. <laughs> Hmm, ağlanacak halimize gülüyoruz. Harika.
Senin gibi zayıf biri nasıl tanınır ki?
Ay, bakalım San abimiz vuruyor. Okey. Bravo, açına girdiğin için tebrik ederim.
Takım arkadaşın katledildi.
Böyle şeylere gerek yoktu.
Zavallı şey. Niye kaderine boyun eğmiyorsun ki?
Git alt lane'e git.
Geri çekil.
Orada minyon mu tutulur? Şey, lord mu tutulur? Sonra da toplan at. E, öldün tank çık. Oraya Hanzo'nun ultiyle uçması lazım.
Düşman seri katile bağladı.
Bizlik bir durum yok.
Üst kuleniz saldırı altında.
Biz giremeyiz oraya. I am so sorry baby'ler.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında. Saldırı altında.
Neyse en azından denedik.